Ben Fatih Sultan Mehmet Han. Unutma, hayat boyunca dağ ne kadar yüksek olursa olsun, yol onun üzerinden geçer. Sen dağ olmaya heveslenme, asla gururlanma. Yol ol ki herkes senin üzerinden geçerken sen dağların bile üzerinden geçesin. Asla unutmayın, bizlerin baykuştan pervası yok. Çünkü bizler şahinler sürüsüyüz. Gelecek sizlerin idealleri ve hayalleriyle inşa edilecek. Bu inşa sürecindeki hakiki sanat, muhteşem bir şehir vücuda getirmek ve halkın kalbini saadetle doldurmaktır. Bu sanatı icra etmekte tamamıyla bizlerin elindedir. Ben ikinci. Murat'ın oğlu Fatih Sultan Mehmet. Hatırlayın ki kudretimizin ulaştığı yere onların hayalleri bile ulaşamaz.